Yılında Karaman Organize Sanayi Bölgesi'nde kuruldu. Bugün Şimşek, seksen beş bin metrekaresi kapalı, elli bin metrekaresi açık olmak üzere bisküvi, çikolata, gofret, kek ve kraker olmak üzere üç yüzün üzerinde ürüne sahip olan Şimşek, Karaman ilinin geçmişine rağmen Türkiye'nin ilk beş yüz büyük şirketi arasına giren bu genç kuruluş, Şimşek'te dünya standartlarındaki ileri teknolojilerle sağlıklı ve mükemmel lezzetler üretiliyor. Deneyim, uzmanlık, teknoloji ve kalite tutkusunun bir araya gelmesinden ortaya çıkan bu ürünler her lezzetiyle tüketici memnuniyetini zirveye çıkarmayı hedefliyor.